Kumlubük'te güzel bir sabah. Ne zamandır baktığımız, araştırdığımız bir bot işimiz vardı. Onu hallettik. Botumuzun boyu iki altmış ve alüminyum taban. Şimdi motorumuz altı beygirlik bir Yamaha. Normalde kilosu yirmi yedi. Hadi diyelim benzinle birlikte otuz kilo. Bot da yaklaşık kırk kilo. Yani toplamda yetmiş kilo. yüz kilonun bile altında. Matafora için gayet iyi bir kilogram olduğunu düşünüyoruz. Her ne kadar kapasitesi yüz seksen de olsa. Daha önce de bahsetmiştim. Teleskopik mataforamız var ve kapasitesi yüz seksen kilogram. Ama biz daha aşağısında bir kiloda bot istemiştik. O yüzden alüminyum taban tercih ettik. Bu konuda da bizi yönlendirenler oldu Instagram'dan. Teşekkür ederiz.
Düşürmemek için. Evet. Ve bu tam otuz kilo civarında. Ama
Taşımak kolay da. <laughs> Yani taşımak kolay derken <laughs> bilmiyorum nasıl bir şey de.
evet.
Hani şuraya takarken zor.
Yok yok, taşıyabileceğimiz e, yani atıyorum yüksek motor, en yüksek motor taşıyabileceğimiz bu. Bu, bunun hemen üstünde dokuz nokta dokuz, onlar tahmin ediyorum kırk beş kilo civarında, elli kilo. Yani birden artıyor yani iki katı. Oturdu değil mi?
Burası işte tehlikeli. Buradan böyle çup derse <laughs> arkasından ağlarız.
Yok yok, çok demez. İnşallah.
Ben bir de kürekleri aşağı koyacağım. Bir saniye.
Tamam. Motoru yerine taktık. Şimdi yedek bidonumuzu alacağım. Burada mıydı? Evet, şurada. Bidonumuzu aldık. Bu arada burası da bot garajı diye geçiyor. Yani burasının uzunluğu iki on. iki onluk bir bot buraya sığabilir. Ama biz burayı depo olarak kullanmak istedik. Nasılsa matofora var diye. Şimdi bidonu da vereyim. <laughs>
Karşıya dengeleyelim.
Dur geçeceğim. Şey kalmadı hiç değil mi? Bir şey kalmadı.
Yok yok.
Şöyle iktirelim de halatları. Sıkıntı olmasın. Başa mı geçeyim, aşağıya mı oturayım?
İstediğin yer olsun. Sıkıntı yok. Şuraya ters oturabilirsin. O tarafa doğru baka- bakabilirsin. Bence en sanki güzel öyle olacak gibi senin için.
Böyle mi?
Yok yok, şuraya arkana, şuraya ver.
Böyle mi?
Şuraya arkanı dön bana. Heh, bence en güzeli bu.
Botta yer çok olunca. <laughs> Kumlubük'ten sonra ufak bir bük daha var. Ufak bir kumsalı var. Sanırım burada kıştan kara olunuyor. Şuradan gelirken kayalıklarda hep kıç halatları kopmuş kalmış. Kayalar keskin. Ama güzel. Dip yapısı kum. Karşısı da hemen Marmaris. Evler belli belirsiz gözüküyor. Akşam ışıklar net bir şekilde gözükebilir. Ama koy tamamen kuzeye açık.
Şu an bir girintiye girdik. Çelikbükü diye geçiyor haritalarda ismi. Yaklaşık iki mil geldik Kumlubük'ten buraya. Gerçekten ben çok memnun kaldım Onur bottan da motordan da.
Ee, az zamanda çok mesafe kat ediyor. Ben de sevdim. Yani bir de biz iki üç, iki nokta üç beygirden geldiğimiz için o da olabilir yani. Çok iyi bence. Gayet güzel performans.
Bizim isteğimiz de buydu aslında. Yelkenli bir tekneyle gelemeyeceğimiz girintilere, büklere, koylara ulaşabilmek. Normalde bizim teknemizde gelebileceğimiz bir yer değil aslında burası. Gelirken gördük, dip yapısında kayalıklar vardı. Demirleyebileceğimiz bir alan değil. Ama botumuz sayesinde buraya ulaşabildik.
Hayır, böyle nasıl düşebilirsin? Anlamadım yani. Anlamış değilim şu an Nilay. <laughs>
<laughs> Tekne ya. <laughs> Ya taşı yıkayım derken oldu.
Nilay ya, şaka gibisin ha.
Şimdi bu girintiye geldik. İçeride taş bir yapı gördük. Ona bakmak için bir gelelim dedik. Şurası da şu şurası burun olarak geçiyor. Karaören Burnu diye geçiyor. Yani Karaören Burnu'nu geçtikten sonraki taş plaj. Çam ağaçlarının arasına taşlardan yapılmış bir ev.
Şu an teknemiz burada kaldı. Bu koy şu şekilde girinti yapmış. İsmi dediğim gibi Kumlubük. Biz güneybatısında kalan bu girintiye demirledik. Güneyindeki ilk girinti çok daha güzel ama dün akşam günübirlik tekneler vardı. Sonra tabii akşam gittiler ama yerimizi değiştirmedik. Şimdi yine günübirlik tekneler gelmiş. Bu koy daha güzel gözüküyor çünkü hemen denizin bitiminde çam ağaçları başlıyor. Sahil şeridinde bir sürü taş yapıyla karşılaşıyoruz. Yani nasıl oldu, nasıl yapıldı hiçbir fikrim yok. Onur bunun eski bir çoban evi de olabileceğini söyledi ama bilemiyorum. Onur botu almaya gitti. Ben de bizim teknenin demirlediği koydan denize gireyim, tekneye yüzerek gideyim dedim ama şu an sahile inecek yeri bulamıyorum. Şöyle buraya da çekeyim. Yani çok ilginç. Aslında Marmaris'te Netsel dışında iki tane daha marina var. Ama koylar çok boş. Bugün hafta sonu olmasına rağmen sadece günübirlik tekneler var. Onun dışında çok fazla tekne göremiyoruz. Sezonda buralarda yer bulmak zaten mümkün bile değil. Ufacık bir kovuğa bile diyeyim halat atıyorlar. En güzel zamanları buraları yaşamak istiyorsanız bahar mevsimlerinde gelin derim. Sonbahar, ilkbahar çok daha güzel. Hava sıcak, denize girilebiliyor. İnsanlar az. Evet. İnmeyi başardım. Kestaneler var da onlara basmamaya çalışıyorum. Uhu! <laughs> Kaç derece su? <laughs> Üşüdüm, üşüdüm, üşüdüm.
Oh be. Alıştım yalnız ha. Dur ben seni çekeyim.
Peki ya.
<laughs> Ben seni götüreyim istersen onu.
Beni kurtardın yani.
Aynen. Şuradaki ışıklı olan yer Marmaris.
Ya denemediğim şey kalmadı.
Baksana. Sezonun ilk balonunu yakaladık. İkinci balon.
Aslında bu geçen hafta okulda konuştuğumuz bir konuydu. İstilacı türlerin nasıl ülkemize, sularımıza geldiği. Şimdi yük gemileri üzerlerinde yük yokken dengede gidebilmeleri için su alıyorlar. Balans tankına denizden su alıyorlar. Ardından kargo alanına yanaşmadan önce, yani kargolarını almadan önce bu suları bir yerde boşaltıyorlar. Ve böylelikle ne oluyor? Tanklarda kalmış organizmalar eğer hayattaysa yeni bir ekosisteme aktarılıyor ve böylelikle aslında istilacı bir tür haline alıyor. Balon balıkları da bu şekilde ülkemize gelmiş, Kızıldeniz'den gelmişler. Ve e, yemli özellikle tuttuğumuz, yemli olta saldığımızda direkt yeme onlar geliyor. Bugün de yaklaşık yedi sekiz tane belki çektim ama daha fazla vardı. Eskiden balon balıklarını biz salıyorduk, bilmiyorduk istilacı tür olduklarını. Yani bizim normal canlı türlerimizi yediklerini, onları yumurtalarıyla beslendiklerini bilmiyorduk. Ve bu yüzden de ne yapıyorduk? İşte balık yenmiyor tamam ama hani öldürmüyorduk da. Şimdi maalesef tekrar suya salmıyoruz. Bunun doğru olduğunu düşünüyoruz. Teknede ıspanak olur mu? Olur. Eğer su sıkıntısı yoksa ıspanak da olur. Belki çoğumuza lavabonun içinde hijyenik gelmeyebilir ama iyi temizlenmiş bir lavabonun içinde plastik bir kaptan iyidir diyorum temizliği. Zaten teknede de bunlara takılmıyoruz. Bizim takıldığımız şeyler bunlar. Kumlubük'te son günümüz. Havanın böyle durduğuna bakmayın. Tam fırtına öncesi sessizlik modunda. Yarın kuvvetli bir lodos geliyor sabah erkenden. Biz de o yüzden işi şansa bırakmak istemedik. Birazdan yemeğimizi yiyip demirimizi toplayacağız ve marinaya gideceğiz. Ispanağın yanında salata yediren bir hayat.
Daha önceki yediğimiz hurmalar şu an <laughs> çıkıyor. Ama olsun. Manzaramız müthiş. Ve ayrıca ıspanak aşırı lezzetli. Marmaris pazarından almıştım. Aşırı lezzetli. Hiçbir hile yok. Öyle şekerdi, tuzlu yok. Sadece ıspanak, o kadar. Şimdi Onur motoru brakete astı. Yorgunluk kahvesini içiyor.
Bizden de bir yorgunluk kahvesi iyi gider.
İyi gider.
Yani otuz kilo hemen hemen ama tam sınırda.
Tam sınırda değil mi?
Tam sınırda. Tek başıma kaldırıp oraya astım. Tek başıma da herhalde yerine tekrardan takarım. Sen yardımcı daha kolay tabii ama e, ben az önce kendim denedim. Hani tek başıma yap, halledebiliyor muyum diye oluyor. Sıkıntı yok.
Oluyorsa tamam artık. Bundan sonra bunu sen hallet.
Tamam.
<laughs> Ne?
Bundan sonra motor işi bende.
Yani botu birazdan kaldıracağız. Onu göstereceğim. Bakalım botu nasıl güverteye alacağız? Göstereceğim.
Mayne edelim.
Önce çektik. Şimdi yavaş yavaş bırakıyoruz. Hatta daha fazla boşluyorum ve şimdi Onur'a yardıma gideceğim.
<laughs> Botu bizim kullanmaya başladığımız belli oldu bak.
Yalnız şöyle e, kumandayla o zaman demiri çekeceğiz.
Evet. Kumandayla. İyi ki kumanda var.
Evet. Marmaris kıyı şeridindeki alargacıların hepsi Yıldız Adası'yla Sedir Adası arasına kaçmış. Bir de Yalancı Boğaz'ın hemen ilerisindeki girinti alanlara demirlemişler. Yarınki Lodos için bize de fikir olsun.
Şu uzaktan alırsak daha iyi olur bizim için.
Lodoslu bir pazar gününden günaydın. Teknede pazar gibi pazar yaşıyoruz. Pijamalar üstümüzde. on numara keyfimiz vardı. <laughs> Ta ki komşumuz gidene kadar.
Komşumuz gidene kadar.
<laughs> Sancak'ta tekne yok.
Burayı da göster. Burada da boşluk var.
İskelede tekne yok. Onur artık bir tane tonoz daha aldı. Böyle yanda tekne olmayınca kötü oluyor. En azından birbirimizden destek alırdık. Bir tekne olsaydı. Neyse. Benim de bugün çamaşır günümdü ama hava yağacak gibi duruyor. O yüzden çamaşır işinden vazgeçtim. Ne yapayım ben de o zaman Usturmaçalı Kız yeni videolarına biraz yoğunlaşayım. Sabah kahvelerimizi içtik. Şimdi yeni bir yelkenimiz gelecek. Onu bekliyoruz. Teknemiz için seçtiğimiz tüm donanımları ihtiyacımız dahilinde belirleyerek seçtik. Buna yelken de dahil. Bu yeni yelkenimize karar vermemizin nedeni ise yine aynı bu nedenden dolayı ihtiyacımız olduğunu düşündük. İhtiyaçlarımız, beklentilerimiz hepimizin biliyorsunuz farklı. Öncelikle dedik ki asimetrik bir balonumuz olsun, hem de onu Cenova gibi kullanabilelim. Sonra bir araştırma yaptık ve bir yelkene karar verdik. Şimdi o yelkenimiz gelecek. E, bakalım nasıl kullanacağız o yelkeni, biz de e, bilmiyoruz. İlk defa kullanacağız.
Gene bir yelkenli yaşamla birlikteyiz dermişim. <laughs> Şimdi evet, ya yıllar önceki programın ismiydi.
<laughs> Yelkenli yaşam programı.
Gene fırsat oldu, konuşuyoruz. Yelken deyince benim çenem çok düşer ama şöyle ifade edeyim size. Şu anda bir Bavaria C kırk beşteyiz. Ben de Arif Erdem, tekrar ettik. Ee, uzun yıllardır yelken sporuyla ve yelken eğitmenliğiyle ilgileniyorum. Şu anda da Elvström yelkenlerini arkadaşlarımıza teslim ettik. Ee, teknelerinde kullandığımız yelken, ana yelken ve e, self-tacking dışında bir First Storm adını verdiğimiz Paul Elvström'de benim özel yelkenim dediği bir e, farklı bir şey. Bu omuzlu bir yelken.
Yani omuzlu bir yelken ne demek? Aslında asimetrik bir spinnaker. Fakat omuzlu olmasından ve omuzlarının farklı olmasından bir bölü yetmiş oranı diye bir oran var. Bu oranı biraz farklılaştırarak Cenova'ya dönüşüyor. Cenova gibi. Cenova ile asimetrik balon arasında bir yerlerde. Ve bunun ucunda çok özel bir alameti farikası var. Shot cable var. Bu shot cable'la çok kolay sarılabiliyor. Başka sistemlerde de sarılabiliyor ama bunun kadar hani yeni bir kelime var, kullanıcı dostu değil. Yani pek hata yapmanızın imkanı yok. Kavançalar sizi zorlarsa sarıyorsunuz. Diğer taraftan tekrar atabiliyorsunuz. Evet, sonra kap sustasını kapatacaksın.
Vay, güzel oldu.
Oldu.
Arkadaşlar bunu denizde, açık denizde takarken bu buraya fixleyin, öyle gidin.
Bunu da
Evet, düşer çünkü. Şu elimizden düşer.
Düşer.
Bu zaten pahalı olan malzeme bu.
Evet, o para orada.
<laughs>
<laughs>
Üstüne bastım ya şuraya.
şöyle mi?
Bak şuraya sarı.
Şu kilitleri hiç ben
Sanki o.
Ya e,
çözemiyorum ya. Hepsi farklı açılıyor. Aslında da çok kolaydır bu kesim. Şimdi yapamıyorum ama.
kendinize çekeceksiniz gene. Bak yukarıdaki de kendinize.
Evet, çekilecek.
Ben de bazen yapamıyorum. Ben
Şöyle.
Göremedim ama böyle şöyle mi?
Bak.
Tamam, bastırarak.
Tırnakla. Tamam böyle. Şimdi.
Radansayı alıyorum efendim.
Vay Radanza.
Aa, lütfen artık okullu bir denizciyim. <laughs> Önce alaylıydık, şimdi okullu <laughs> olarak devam edeceğiz.
Bakalım.
Tamamdır, kilitlendi. Şimdi yerine ben koyayım.
İstersen sen tak. Aynen. Ana yelkeni açtık. Şimdi sıra first ram yelkeni açmakta. Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Tamam. Iskota bende mi?
Evet.
İskota sizde. Abi sen de buradan aç. Çekiyorum. Ben sana şey.